Hepinize merhaba tekrardan. Umarım iyisinizdir. Ben oguzsasi, Oyunları Seviyoruz Net'in bütün üyeleri adına, bütün sitemiz adına sizleri tekrardan selamlıyorum. Şimdi Maze Runner isimli filme gittim dün. Maze Runner Türkiye'deki çevrimiyle biliyorsunuz hani bu labirent ölümcül kaçış falan diye çevirmişler ki alakası yok yani. Hani Maze Runner'la onun ne ilgisi var yani? Hani labirent koşucusuyla onun ne ilgisi var yani? Ne olur? Neyse. Bizim biliyorsunuz Türkler olarak bir adetimizdir. Hani İngilizce filmlerinin gerçek isimlerini kıçımtırak isimlerle Türkiye'de yayınlamak. Vallahi bir tanesine daha böyle denk gelmiş olduk. Artık ne diyeyim yani bilemiyorum. Bir dakika, lanet kalem elimde şu an. Evet şimdi film 113 dakika sürüyor. Yani yaklaşık 2 saat kadar. Aslında tabii ki casting bölümünü falan çıkartırsanız ne derler? Şuramda ne var ya? Casting bölümünü falan çıkartırsanız herhalde yaklaşık bir 1 saat 45 dakikaya yakın, 1 saat 50 dakikaya yakın falan böyle bir filmi izliyorsunuz falan filan. Filmin tabii ki castinginden sonra bilmiyorum hani var mıydı ekstradan bir sahne falan, varsa çok merak edeceğim. Artık şu anda hani direkt şeyden YouTube'dan bakacağım bu videodan hemen sonra, olabilir yani. Şimdi film 113 dakika ve IMDb'de puanı, almış olduğu puan şu anda 100 üzerinden 74. Oldukça iyi bir puan tabii ki. Birçok film var biliyorsunuz hani işte 2.1 falan alıyorlar, böyle saçma sapan puanlar alıyorlar falan filan. Neyse, benim filme vereceğim puan, ben aslında hiç böyle bir filmin sinemada olduğunu bile bilmiyordum geçen haftaya kadar. Oyunları Seviyoruz Net'e chatte yazdınız, sizler söylediniz falan. Onun üzerine geğirmek üzereyim şu anda. Bir dakika. Okey, şimdi dediğim gibi böyle bir durum. Şimdi sesler konusuna gelelim. Bir filmde, bir filmin girişinde seslerin çok büyük önemi var tabii ki. Yani ses konusunda. Yani özellikle böyle bir blockbuster, tabii ki bu blockbuster dediğim film hani yüzlerce milyon dolarlık bir film değil bu. Ama evet pahalı bir film yani. Fiyatı kaç paradır nedir bilmiyorum. Ne gitti bilmiyorum. Ama pahalı bir film. IMDb'den bakabilirsiniz. Mutlaka orada yazar kaç milyon dolar olduğu. Herhalde zannediyorum ki 80 ile 120 milyon dolar civarında falan bir paraya yapılmış olması lazım. Çünkü içinde barındırdığı, şimdi söyleyemeyeceğim tabii ki size spoiler olacak diye söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Ama içinde barındırdığı bazı hani artık efektlerle, işte ne bileyim aksiyon sahneleriyle falan filan. Şimdi geçiyoruz. Ve aynı zamanda mekanlarla. Sesler çok başarılı. Oyun ne ya? Oyun ne? Ne oyun? Filmin ilk dakikasında, aslında açılış sahnesinde bir filmin tabii girişi çok önemli biliyorsunuz. Bir filme hani ilk başta sizi etkilemesi lazım falan. Filmin girişi beni çok etkiledi. Neden diyecek olursanız, şimdi filmin başında spoiler falan değil. Geçin bunları. Geçin, geçin, geçin. İzlerseniz zaten göreceksiniz. Hemen başında yani. Kalkıp da sonunu ya da ortasını anlatmıyorum size. Filmin başında genç bir çocuk var. Bu çocuk herhalde 18-19 yaşlarında falan. Filmin genelinde hani o yaş civarında çocuklar. Ben Afişini gördükten sonra dedim ki ulan bunlar herhalde bu çocuk filmi falan yani. Ne bileyim, gençlik filmi. Ergenlikten çıkmış 18-19 yaşında çocuklar falan filan. Filmde şöyle bir durum var. Şimdi filmin ilk sahnesinde yine o genç çocuklardan bir tanesi, yani bizim aslında ana karakterimiz diyebileceğimiz başrol oynayan çocuk, asansörle, kamera açıları bu arada çok güzel bir şekilde yapılmış filmde falan, asansörle yaklaşık bir 10 dönümlük bir arazide ve bu arazinin etrafı da işte duvarlarla falan örülü böyle. Yerden yaklaşık 60 metre ile 80 metre civarında falan böyle duvarlarla örülü bir mekan orası. Bir orman gibi bir şey düşünün ama çok ufak yani. Ve burada yaklaşık böyle bir 30 civarında falan böyle bir genç böyle çocuklar var. Bu çocuklar oraya aynen filmin başında o asansörle yerin altından oraya bırakılan erzaklarla beraber bırakılan çocuklar gibi daha önce oraya getirilmiş, yollanmış çocuklar. Peki nedir? Bu çocuklar oraya niye yollanıyor? Evet, tabii ki bir bilim projesi bu. Ya da işin şeyinde hani uzaylılar mı var, insanlar mı var falan filan. Ben onlarla ilgili size hiçbir şey söylemeyeceğim. Siz gidersiniz, filminizi izlersiniz. Artık sinemanın ucuzu da olsa en azından böyle filmleri sinemada izleyin derim. Heba etmeyin lütfen, hani internette böyle sinema çekim falan diye. Hani 8 lira da olsa, 7-8 lira, 10 lira da olsa maksimum hani sinemada izleyin yani. Bu filmi izleyin derim size. Dediğim gibi güzel bir film olmuş. Güzel bir film olmuş. Burada bitmeyecek tabii ki olay. Hikaye açısından da filmin sonunda çok güzel bir açık kapı bıraktılar. Ondan da bahsedemem size. Şimdi tabii ki film yeni bir film olduğu için size çatır çutur anlatamıyorum. Şimdi film eski bir film olsaydı anlatabilirdim size bazı şeyleri falan ama şu anda tam olarak hani işin içine giremiyorum anladığınız gibi. Sesler güzel, müzikler çok güzel. Onun dışında başka neler güzel diyebilirim? Kurgu. Kurgu konusunda güzel kurgulanmış sahneler tabii ki filmde var. Hikaye evet bir bilim projesi gibi gösteriliyor. Fakat filmin sonunda başka başka şeyler ortaya çıkıyor falan. Tabii anlatamıyorum şu anda. Onun acısını çekiyorum yani. İdare edin. Dediğim gibi aksiyon sahneleri falan da güzeldi. Aksiyona da çok şaşırdım. Şimdi konuya gelecek olursak tekrardan. O çocuklar oraya bırakılıyorlar ve o duvarlar orada dört tarafı çevrili bir şekilde ve o duvarların arkasında labirentler var. Ve bu labirentler sürekli değişiyor. Yani sürekli changing oluyor, değişiyorlar falan. Ve bu çocuklar da oradan çıkmaya çalışıyorlar. Çocukların arasında güçlü olanlara runner deniyor, koşucu. Çocukların arasında güçlü olanlara hani koşucu deniyor. Film adını oradan alıyor, Maze Runner diye. Labirent koşucusu diye. Neyse.
Yani Ölümcül Kaçış diye çevirebiliriz belki bizim Türkçesinde, salak salak sinemada seyredebilirsiniz Ölümcül Kaçış diye, ne boksa artık. Sonuç olarak o labirentin içinde olan şeyleri de tabii ki anlatamıyorum size. Ben en azından hani size bir şekilde anlatmaya çalışıyorum filmi ama hiç yoktan iyidir yani. Filmi gidin izleyin kardeşim yani. Başka da bir şey demiyorum. Evet, pahalı bir film. Güzel puanlar almış bir film. Güzel bir film. Kurgusu güzel. İçinde bilim kurgu var. Aksiyon var. Romantizm falan yok. En çok istediğim şeydi bu. Hani böyle bir filmde. Çünkü bu çocukların hepsi erkek ve aralarına bir tane kız geliyor. Fakat o kızın daha bilmem kim olduğu öğreniliyor falan filan. Ve hatta işte bilmem kimin de bilmem kim olduğu öğreniliyor. Şimdi burada tam size hani bahsedemiyorum birçok şeyden ama filmin sonunda gerçekten çok şok bitiyor. Filmin son 20 dakika, yok filmin son yarım saati hakikaten şok bitiyor yani. İlişkiler açısından falan film güzel. İşte çocuklar birbirlerini dinliyorlar, birbirlerine yol veriyorlar falan. İçlerinde tabii ki liderler var. Onları korumaya çalışıyorlar. Liderleri de oraya ilk defa gelen çocuk falan. Kısacası oradan kurtulmaya çalışıyorlar. Fakat bazıları işte bunu istemiyor. Aralarında iç savaşlar çıkıyor tabii. Bizim yerimiz burası diyorlar. Korkuyorlar çünkü. Labirentin içinde başka güçler var. Tehlikeli güçler var. O güçlerden de size bahsetmeyeceğim, evet. Ama dediğim gibi bu da böyle bir şey olsun. Görsel efektler konusunda da çok güzel bir film. Ben çok şaşırdım. Herhalde zannediyorum bütün parayı görsel efektlere harcamışlar. Şeye değil de hani mekan tasarımı değil de görsel efektlere. Çünkü efektler çok iyiydi. Neyse durumlar bunlar. Benim vereceğim puan da filme şu anki haliyle devam filmi de gelecekmiş madem öyle. Daha hiç internette okumadım. Bilgim yok net olarak ama filmin sonunda anladığımız kadarıyla evet devam filmi gelecek. İnşallah üçleme olur. Falan filan müthiş bir komplo teorisinin içinde olduklarını bu çocukların ama az çok artık biliyoruz. Durumlar bunlar. Spoiler vermeden size bir şeyleri anlatmaya çalıştım. Bu filme gidin derim. Eğer sinemaya gideceksiniz bugünlerde ve film bitmek üzere zannediyorum. Artık çok az. 3 haftadır oynuyor galiba. Bitebilir. Kaçırmayın derim. Hoşçakalın. Pardon ya. Benim notum 10 üzerinden 6.9.